Merhaba arkadaşlar, Movistar Winx-Flora yeniden hoş geldiniz. Bugün bizim, benim için ve bizim için çok önemli bir gün. Çünkü bugün artık otuz aboneye ulaştık ve bu video otuz abuneye özel olacak ve hemen başlayalım. Bugünkü videom arkadaşlar e, e, Deleted User nasıl olacaksınız onu göstereceğim. Arkadaşınıza, kankanıza e, böyle bir şaka yapabilirsiniz. Kötü kullanmayalım arkadaşlar ve hemen videomuza başlayalım. Ee, Movistar'a giriyorsunuz, yeni bir hesap açıyorsunuz. Ee, ve isminiz ne isterseniz koyabilirsiniz. Star Princess, bir dakika, evet. Parolamızı koyuyoruz. Aha, bu varmış. Evet, bu da. İsmini de bulduk. Parolamızı yazıyoruz. Ve hesap açıyoruz. Her nasıl hesap açıyorsak öyle bir hesap açtık. Şimdi yeniden bir e, ikinci e, nasıl söyleyeyim ismini unuttum. İkinci bir pencere açıyoruz. Ve Movistar'a yeniden giriyoruz. Buradan da hesabımız açılıyor. Açılsın buradan bu arada. <clears throat> Evet, hesabımız açıldı. Şöyle yapalım. Tamam tamam. E, ve arkadaşlar iyi eğlenceler. Star Princess üçüncü. Aha, kızı kabul falan. Hesabımızı açtık arkadaşlar. Şimdi bura var ya, yeni açtığımız penceredeki Movistar. Yeni star, e, açtığımız e, hesabın ismini yazıyoruz. Mutlaka düz olmalı arkadaşlar. Yıkılıyor. Star Princess. Evet. Evet. Parolamızı yazıyoruz. Hazır bırakıyoruz. Hazır bıraktık da şimdi bu hesabı sileceğiz. Ee, burada yardımları görüyorum. Ve kullanıcımı basıyorum. Kullanıcıyı sıfırla. Evet basıyoruz. Burada ismimizi Star Princess, evet. Hazır. Yazıyoruz parolamızı falan. Ve buradan bunu basıyoruz ve hemen kullanıcıyı sil basıyoruz buradan. Evet, basıyoruz. Ve kullanıcı silindi.
Ve buradan da açılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir, bir iki dakikadan sonra Deleted User ismimiz olacak. Şimdi birazdan göreceğiz. İki dakika bekliyorum. Evet, işte burada artık Deleted User oldu. Kimse basarsa isminiz Deleted User olacak. Ama, ama arkadaşlar galiba bunu yalnız bir defa yapabiliyorsunuz. Daha sonra girebilmeyeceksiniz. Böyle yapabilirsiniz. Hadi sen daha ol. Yani bu da biraz uzun sürebilir. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, e, umarım daha da büyük abonelerimiz olur. Daha büyük aile oluruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.